Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Battle Royale oynayacağım. Fortnite'tan. Evet, açıyoruz. Başlayacağım. Başlamadan önce karakterim bu mu olsun sizce? Ben ilk turu Optimus Prime'ın savaş görmüş hali olarak oynayacağım. Daha az önce arkadaşlarımla şey yapmıştım. Ses gitti. Evet. Müzik vermiyor. Müzik açacağım. Evet. Şu an müziği açtım. Girdim. Öyle giriyor şu anda. Girince ne olacak acaba? Maçın kaçıncısı olacağız? Evet. Başlıyor. Akıntı karşı yüzersen savaşlar başlarsın. Evet. Evet, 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 evet. Şimdi başladı. Evet, tamamen başladı oyun. Birazdan şu önümüzbüsle beraber uçarak oyunu oynayacağımız arenaya yollayacak bizi. Evet, 17 saniyesi kaldı bizim ona inmemiz için. Evet, aşağı düşüyoruz. Evet, hayır, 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 hayır. Hemen. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, başladık. Hiç kimse oynamıyor neredeyse. Canlandırma cümbüşü diye bir yeni görev gelmiş. Evet, atlayalım burada. Tamir tesise inmeyeceğim ama burada yapacağım farklı bir işim var benim. Şimdi kuramlaşma şöyle bir açıp buradan ta şeye gideceğim.
Aha, orada sandık var. İnşallah oraya hiç kimse inmiyordur. Evet, indim. Aç. Mahmut'un tabancası. Aa, kaç mermisi var? 7. Bu bize yarayacak bir de göğe. Kesin bura, kesin. Oğlum tam işime yarayan silah çıktı. Bender'in ışın silahı. İsmi mantıksız. Ama sıkması çok iyi. Bayağı iyi sıkıyor yani. Evet, ilk yardım çantası ihtiyacımızı görür. Evet, aşağı düşersem ölürüm. Buradan çık. Aşağı atlayacağım direkt, zaten gerek yok. Hiç can hasar bile vermedi. Ben buraları hızlandıracağım gibi söyleyeceğim de. İşte o iş öyle olmayacak maalesef. Evet, taarruz tüfeği, ilk taarruz tüfeğimiz. Allah Allah. Banner'ın silahı işimize yarayacak. Adam sıkmayı bir saat bekledi lan. Beklemeseydi anında ölmüştüm burada. Saliseler sürmemişti benim ölmem. Aldı mı tek sıkışta ben gitmiştim. He arkadaşlar, bir de şunu bilin, yakında Five Nights at Freddy's Security Breach videoları gelecek. Onları da yollayacağım. Patlayıcı levyeli tüfek. Evet, bunu nereye alacağımı bilmiyorum. O yüzden buraya aldım. Bu bir silahın daha büyüğü gibi geldi bana da. Oo. Ama keskin nişandan daha iyi. Bu silah daha hızlı sıkıyor. Hadi lan.
Daha hızlı sıktım. Çok hızlı sıktım bu arada. Yalansız bayağı hızlı sıktı. Uy. Şu an hemen canımı fullleyip bu silahı geri almam lazım. Hemen. Lan niye almıyor? Canımız bayağı var. Şu an ekstra bir cana ihtiyacım var mı diye soruyorsunuzdur. Ekstra bir cana ihtiyacım yok. Kesinlikle. Ve kesinlikle. Gitti mi o adam? Aldım. Aldım. Aldım, aldım, aldım. Evet, canımı sağlamam lazım burada. Fulle fulle. Fulle de. Oh. Orada bir can daha hasar gelseydi ve gelmedi, ben ölmüştüm. En azından ilk yardım çantamız duruyor. Allah'a şükür. Şunu şurada hemen basayım. Al bakayım, şunu aç. Ne çıktı? Ne veri patlayıcı. Evet. Hemen gir. Aç şurayı. Yukarıya çık. Bakalım burada daha fazla kişi var. Zaten varsa da şu an baya kötü bir sette değilim. Ama baya iyi bir sette de değilim. Yani şu an en tepeye çıkmak benim son mazurum. Evet, biraz mermiye değer. Hemen aç mermi kutusunu. Al o mermiyi. Evet, yıkık dökük. Şuna bastığımızda bunu... Oo. Hayır. Yanlışlık geldi. Evet, şöyle yakınlarda bir savaş yine devam ediyor. Vallahi bittim ben. Çünkü burada bayağı bir tarama yaşanıyor. Yakınımda ve tam önümde.
Gel çık. Çık lan. Çıktı. Kilim oldu. Bender'ın silahı. Evet, şu an full bize silah neredeyse. Olmasa iki kişiden kill yiyordum şu an. Birini bile öldürememiştim onun. Bender'ın o silahı taramasa, yani tarıyor gibi sıkmasa ölmüştüm. Evet. Tutumlu tabancamı etkinleştir. Ağır cephe. Ağır cephaneye ihtiyacım var. Hayır. Kaç sekiz? İyi, tamam. Aç. Mermi bayağı ihtiyacım var. O değil ama benim şey mermisinin, pompalı mermisine de bir de şey mermisi de var. Bu şeyin. Termal özel nişancı tüfeğinin. Evet, işte bu kötü oldu. Aşağı düşseydim ölmüştüm. Ben tam burada öldürdüm o iki kişiyi. Ve Mega Kent şu an sorun altında. Evet, seni kaldıralım. Motion line. Evet, biraz yön değiştirelim şöyle. Ha şöyle işte. Nitro. Nitro'ya bas şimdi. Hiç biz oyun oynamasam vallahi keyif vermesi için bu oyuna girerim ha. Hayır, bir de araba sürme oyunları var. Onlar acayip değil. Evet. Sorun var. Sorunumuz var. Sorunumuz var. Bayağı sorunumuz var hem de.
Hadi bakalım. Biz kaçıyoruz. Aga taramayı keser misin? Birazdan sorun olur yoksa. Tekerleği patlatmış lan. Lan. Bayağı sorunumuz var. Çünkü bu adamın patlattığı bu teker bayağı mahcubumuzdan edecek bizi. Alo kanka, çıkabilir miyim? Teşekkür ederim. Artık bu benim. Şundan hızlı fişekledi. Hiçbir şey vermedi. Şu an buna bayağı ihtiyacım vardı. Eğer bu olmasaydı zaten. Şunlar. Hurra! Hadi bay bay. Ama şunlar. Hadi in bakalım. Teşekkürler. Neredesin? Bin. Oo, uf. Bu maçı kazanacağız. Hayır. Kazanan. Şunu basana kadar hiç kimse gelmesin. Hadi gel. Bak işte şu aralarda o sorun. Gel hadi gel gel. Gel bin. Buraya çıkamıyor lan. Sen şu kadar mı zıplıyorsun? Çıktım ben. Şunu patlat bari. Aşağıda şu mantarı alıp biraz kalkan basabiliriz. Eşsizmiş lan bu.
Eşsiz çıkan sadece bir silah var zannetmiştim. Evet, şu solid bombaları bayağı işime yarayacak bu arada benim. Ve hiç kimse bulmadan daha direkt 17'ye kişiye düştü. Hemen termal özel nişancı tüfeğimize geçip şu ileriyi biraz kontrol edelim. Evet, sorun yok. Hiç sorun yok hatta. Bir tane daha videom vardı, onu yükleyebilecek miydik? Hata verdi ama o. Şimdi aşağı inebiliriz. Tamam. Evet, okey, hasar almadık. Şimdi geldik levyeli tüfeğe. Hiç, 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 hiç sıkmadım size değil mi bu silah? Yıktı. Yuh be. Nerede patlamış? Yakınımda adam var. Yakınımda adam var. <laughs> Hemen artık yok. Neden? Yani neden gelip... Oo! Kim sıkıyor? Termal özel nişancım var be benim. Banner'ın şeysi burada bana işe yarayabilir. Hayır. 11. oldum ya. Neyse, lobiye dönelim. Arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Bütün herkesle dövüştüm. Ama tabi yetmediği için 11. oldum. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Bu asıl şeyimiz ve kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.